Merhaba, bugün sizlere dünyanın halen yaşanılan en eski yerleşim yerlerinden birinden sesleniyorum. Gaziantep'ten. Burası binlerce yıllık geçmişiyle pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış çok özel bir coğrafya ve tarihi İpek Yolu'nun en önemli duraklarından biri. Çingene Kızı, Poseidon, Dionysos'un düğünü, Afrodit'in doğuşu gibi çok önemli mozaiklerin tamamı burada yer almakta. Kültürle, sanatla işlenmiş küçücük parçalar devasa bir bütünü meydana getiriyor. Geçmişin gizemiyle geleceğimize ışık tutuyor. Ben hayatımı bu mozaiklere benzetiyorum. Ne bileyim, sanki M S olduğumu öğrendiğimde daha çok parçam gün ışığına çıktı. Başlangıçta belirsiz olan, bütününü göremediğim hikayem parça parça tamamlanmaya başladı. yedi sene önce bir taş daha yerine oturdu. Hiç unutmuyorum, havaalanındaydım. Görmem bulanıklaştı. Sağ bacağım hissizleşti. Bir taraftan da kusuyordum. Hemen hastaneye gittik. Aslında yıllardır bitmek bilmeyen yorgunluk, baş dönmeleri ve unutkanlık gibi şikayetlerim vardı. Hastanelere defalarca gidip gelmeme rağmen bir türlü teşhis konulamamıştı. İşte uzun uzun muayeneler, tetkikler filan derken M S teşhisi konuldu. Neredeyse sevindim. Ne demişler? Her durum belirsizlikten iyidir. Sonunda sıkıntılarımın sebebi bulunmuştu. Farklı renkten iplikler yaşamımı dokumuş, hiç bilmediğim farklı renkte desenler ortaya çıkmıştı. E ben de durmadım. En ince detayına kadar araştırdım, öğrendim. Mesleğimiz bu. Bilginin peşinden gitmek ve yeni nesillere aktarmak. Okudukça dünyanın her tarafından binlerce bilim insanının onlarca yıldır M S ve tedavisi için çalıştığını gördüm. Her biri kendinden önce eklenen parçalara bakıp bu büyük desene yeni parçalar eklemek için çabalıyordu. Ben de hayatımın geri kalanını, kendimin ve ailemin geleceğini buna göre şekillendirmem gerektiğini fark ettim. O gün bugündür sabırla tedavime devam ediyorum. Uzunca bir süredir de bir şikayetim yok. Yeniden mesleğime, okuluma, öğrencilerime döndüm. Adeta hayata döndüm. Artık ailemle, işimle, öğrencilerimle daha kaliteli zaman geçirebiliyorum. Bilgiye ve öğrenmeye merakım devam ediyor. Hem kendim için hem de ne tesadüftür ki M S'li bir öğrencim var, onun için. Sürekli olarak internetten okuyorum, araştırıyorum. M S tedavisi dev bir mozaik gibi. Her yeni parçası bizlere geleceğe dair bir umut veriyor. Ben bir öğretmen olarak öğrencilerime her zaman resmin bütününü görmeyi ve gelişimin bir parçası olmayı öğretiyorum. Geleceğe güvenle bakmaları için onları bilgiyle donatıyorum.